Evet değerli izleyiciler, Almanya Avrupa turumuz devam ediyor. Bugün yine çok enteresan bir yerdeyiz. Yanımızda Almanya ve Avrupa'da yaşayan Türklerin çok yakından tanıdığı bir isim var. Biz kendisini tanıyoruz. Bakalım kendisini kendisinden soralım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Kıymet Hanım.
E, Kıymet Hanım, bugün burada e, ne var?
Bayanlar matinesi var. Karlsruhe Volvo iki'dayız. Bu sefer de buradaki bayanları coşturacağız.
Neden bu bölge?
Biz bölge bölge gezmeye çalışıyoruz. Bayanları coşturmaya çalışıyoruz. Bugün de bir kolumuz da burada. Ablamın organizasyonu burası.
En sonki organizede gerçekten müthiş bir e, kalabalık vardı. E, Asena vardı. Çok değişikti. Çok enteresanttı. İnşallah bu akşam da böyle olur. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben bayanlara çok teşekkür ediyorum. Onurlandırıyorlar beni. Her yere gittiğimde seviyorlar. Ee, elimden geldiği kadar daha güzellerini yapmak istiyorum onlara. Dediğim gibi burada inşallah o akşamki gibi coşarız.
Ne kadar güzel. Türkiye'den bir sorum olacak. Armutlu Yalova'dan. Hiç e, hiç daha önce Armutlu'ya, Yalova'ya gittiniz mi?
Gitmedim. Yalova'ya gittim ama Armutlu'ya gitmedim.
Sevgili Fatih Kuran, duydunuz, eğer bir davetiye gelirse ailecek geleceğiz diyorlar.
Aynen. Fatih Bey, davet ederseniz biz gelmeyi düşünüyoruz ailece. Yedi tane kız kardeşim var. Hep beraber.
İnşallah. Evet, herkese iyi akşamlar. Teşekkürler.